Eyüboğlu Koleji'nin karşısında yeni binada iki oda bir salon dairemizin girişi, salonu. Bu arada bu örnek dairedir. Şu anda kiraya vereceğimiz daire bu dairenin iki kat üstü. Burası birinci kat. Kiraya verdiğimiz daire buranın iki kat üstü üçüncü kattır. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir balkonu var. Hemen salonun yanında mutfağımız. Mutfağa yemek masası sığıyor. Ankastre ürünler yukarıda var mı bilmiyorum. O yüzden tam net bilgi veremeyeceğim. Çünkü dairede kiracı var. Boşalmasını bekliyoruz. Burası örnek dairemiz. Burası normal bir odası. Burası buradan bina boşluğuna bakıyor. Fakat bizimkisi tabii iki kat üstü olduğu için tam aydınlıktan daha düzgün bir şekilde faydalanabiliyor. Banyosu. Yatak odası. İki üst kattaki yatak odamızda şu gördüğünüz çıkıntı yok. Yani bu çıkıntı yok, daha geniş. Yani buradan daha geniş. O çıkıntı olmayacak. Tek fark bu çektiğim daireyle burası bu arada. Diğer tüm alanlar aynı. Sadece iki kat üstte bulunan dairemizin içerisinde şu an oturan olduğu için çekemiyorum. Sadece şu çıkıntı yok. Şu gördüğünüz alanlar düz oluyor. Evet, ilginize teşekkür ederiz.